Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kasap. Doğanın İzinde kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bağ evimize geldik. Ee, zeytin hasatından önce bağ evimizde ufak tefek tadilatlar var. Mesela sobamızın borusunu değiştireceğiz. Sobamızın borusu yukarıdan kırık. Ee, onu değiştireceğiz. Ee, klozetimizin borusu patlamış, onu değiştireceğiz. Ve e, tuvaletimizin vanası kırılmış ve onları değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, tuvaletimizin musluğu bozulmuş. Ve musluğu değiştirebilecek miyiz bilmiyorum. Yenisini aldık geldik, şöyle bir sarı aldık geldik. Bunu takacağız. Wow. Oh.
Sert miymiş?
Çok sert. Ne yapacağız?
Bilmem.
Evet, açtık.
Şimdi göstereyim.
Bakayım içine. İçine bakayım oğlum. Evet, bu paslanmış. Sence oldu mu Erdem?
Oldu.
Gel bakalım, bir de klozetimize bakalım gel. Bir de klozette sorun var.
Terlik mi giyelim?
Terlik giy hayatım. Evet.
Evet. Görüyor musun? Kırılmış buradan.
Hmm, ama baba biraz sağ sol sağ sol yaptım da.
Hı.
Yani biraz şöyle sağ sol falan yaptım da bir şey olur mu?
Yok olmaz.
Baba.
<laughs> Nasıl Erdem? İyi mi?
İyi de. Yere düşecekmiş gibi.
Erdem'in ilk traktör yolculuğu. <laughs> Komik mi? Bence değil.
Komik değil de baba. Düşecekmiş gibi.
Düşecekmişsin gibi mi?
Düşecekmiş gibi.
Ha evet, iyi yapış ama oralardan bak.
Ha.
Biraz daha yavaş gideyim mi?
Bak yeter. Ama yine de düştü. Geldik mi?
Az kaldı. Ben biraz daha yavaş yavaş gideyim.
Yok sana yanına bırak.
Oğlum düşüverme olur mu?
Oğlum zeytine mi çıktın? Oğlum
O zeytine çıkacağım diye geldi zaten.
Onu söyledi zaten teyzem de.
Düşme oğlum olur mu? Kaçtın geldin. Asya'yı da bıraktı.
Ha, aferin.
Asya kaldı.
Vay cadı Asya vay. Ne yapıyor Asya?
Acaba arıyor mu?
O kızdırmıyor mu anneni?
Ha, bağırıyor. İnce ince.
Ha? Erdem.
Ne?
O kızdırmıyor mu anneni?
Kızdırıyor.
O da mı kızdırıyor?
Ha.
zeytin de biraz düzelmiş mi be?
Yok ya, küçük baksana.
He?
Çok küçük.
He?
E sen bir de yan tarafa bak bakayım bir.
Yemedin mi? Yiyecek mi?
Yan taraf daha mı küçük?
Bak hele İbrahim abiminkine.
Abinkini bir gez gel yürü.
Hiç toplanacak gibi değil.
Oo.
Yolun
Düşersin ama orada.
Gene en iyisi yani.
kenarındakiler iyi de.
Ha, geçtim tamam.
Arkadaşlar zeytin hasatı başlayacak. Onun için önden bir hazırlık yapıyoruz. Ee, gelip bahçeleri falan kontrol ediyoruz. Kasım'ın Kasım ayının sekizinde inşallah başlayacak.
İşçileri ayarladık. Kasım'ın sekizinde Allah nasip ederse başlayacağız arkadaşlar. Şimdi kayısı bahçemize su salmaya geldik. Kayısı bahçelerimizi sulayacağız. Şuradan göstereyim şöyle. Kayısılarımızın artık e, kış uykusuna yatacak. Yavaş yavaş kış kışa kendini hazırlıyor ağaçlar. Yaprakları sarardı. Ondan sonra yapraklarını dökecek. Gel. Gel kızım. Ne yapıyorsun sen burada? Gel. Ne oldu? Tamam. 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 Hı. Ne yapıyorsun? Acıktın mı? Dur. Kameramızı yeme. Ürktün mü biraz? Hı? Ürktün mü biraz? Tamam. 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 Hadi bakalım. Sana birazdan yemek vereceğim. Akşama doğru yemek vereceğim sana. Tamam. Tamam. Yok. Acıktın herhalde. Şşş.